Çok klasik bir tamir, ulan en fazla ne olabilir ya neyse videosunu da çekeyim bari dediğim iş nasıl içime dert oldu, hızlıca anlatıyorum. Bir arkadaşım elektrikli süpürgesinin süpürme işini yaparken cozurdayarak çalışmayı bıraktığını ve kablosunun koptuğunu söyledi. Benim de aklıma doğal olarak birkaç olası hata, birkaç olası aksaklık geldi. Ama nereden bilebilirdim ki bir usta kılıklı, usta bozuntusu ya da işte yanlışlıkla birilerinin eline elektrik bandı verdiği hıyar insanların hayatını riske atmış olsun. Neyse işimize dönelim. Ben süpürgenin kapaklarını vesairesini açtım. Ee, arızalı olan kabloyu ve makarayı çıkarttım, soydum, baktım ki içeride hepimizin elektrik bandı olarak da bildiği bir elektrik bandı var. Şimdi burada ilginç olan şey nedir diye sorarsanız, evet, elektrik bandı ev tesisatlarını falan gerçekten çok güzel işe yarıyor. Niye? Isıya maruz kalmıyor, çok fazla neme maruz kalmıyor, çok fazla bir sorun yaşamıyor. Ve genellikle biz kabloları birbirine değdirmediğimiz, çekiştirmediğimiz, zorlamadığımız için bu hatların içinde herhangi bir sorun çıkmıyor. Ama hareketli kablo düzenekleri olan bir yerde elektrik bandı kullanırsanız işler hiçbir zaman istediğiniz gibi gitmeyecek. Bu sözde ustamız da böyle yapmış. E, kabloyu onarmış, lehim falan da atmış. Normalde beklemediğim bir şeydir. Şaşırdım bu arada. Lehim mehim atmış. Ondan sonra da tek parça elektrik bandıyla, ulan vicdansız bari kopartıp ikinci parçayı da ataydın. Hayır. Tek parça elektrik bandıyla sarmış. Ulan zaten süpürgenin içi fırın fırın. Yani aşırı hızlı ısınan bir şey bu süpürge. Ne olmuş? Bu elektrik bandının yapışma özelliği gitmiş. Kablo çıkartak çıkartak, yani çek bırak çek bırak yapıla yapıla ne olmuş? Bu elektrik bandı komple ortamdan ayrılmış. Yani fazla nötrü baş başa bırakmış. Bu noktada şans o ki faz nötr birbirine değmiş, aşırı çıkan ısıdan kablo ayrılmış, sigorta atmış ve herhangi bir sorun çıkmamış. Peki ya arkadaşlarım bu kadar şanslı olmasalardı ne olurdu? Muhtemelen şimdi yüksek wattlar çekebilen cihazlardan bahsediyoruz, süpürgeler sonuçta. Ve doğal olarak çok gürültülüler. Yani çıkan ufak tefek bir cızırtı sesini kulağınıza ayırt edemeyecek. Ve ne olacak? Zaten içerisi sıcak ve yavaş yavaş sıcaklık artacak. Ta ki artık kablolar tam bir araya gelene kadar ya da cihaz yanmaya, ateş püskürmeye başlayana kadar. Bu noktadan sonra da yanan plastiği durdurmak o kadar kolay olmayacak. Hele ki evdesin, halının üstünde bir plastik yanıyor gibi düşün. Yani arkadaşlar bu ustamız aslında çok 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 tehlikeli bir şey yapıyor. Tabii ki ben bu işi nasıl yaptım, ben nasıl onardım? Ee, iki kabloyu kestim ama şöyle birleştirmedim. Hani ucuca getirmedim. Bir de buradan birini buradan kestim. Ne oldu? İkisinin yani şöyle durdu. Yani iki kablonun da yalıtımları soyulsa bile kabloyu tuttuğunuzda iki taraf birbirine değmiyor.
Bu sayede. Aynı zamanda iki tarafa da ısıyla daralan makaron uyguladım. Bu sayede ne oluyor? Isıyla daralan makaron zaten yüz yirmi yüz otuz derecelerde bir sorun yaşamıyor. En fazla daha da sıkılaşıyor. E o aletin içinde yüz yirmi yüz otuz görme ihtimali neredeyse hiç yok. Uzun vadeli, esnek bir malzeme ve şimdi bunları ısıyla daralan makaronla kapladın. Ondan sonra bunun dışını da kaplıyorsun. Ne oluyor? O makaron da aşağı yukarı kayamıyor. Yani sonuç olarak süpürge uzun süre sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor. Olabildiğince benim bildiğim yöntemle en doğru ek bu şekilde. Tabii eki yaparken lehim de attım, o ayrı. Ve bu sayede uzun süre dayanacak bir şey yaptım. Şu elektrik bandıyla kapatmak yerine bana kaybettirdiği süre yaklaşık bir dakikadır. Maliyet de yaklaşık bir buçuk iki liradır yani. Bana yarattığı fark bir dakika ve iki lira. Ama bu yaptığım işin getirisi çok çok daha güvenli, çok çok daha sorunsuz bir cihaz kullanmak. Rica ediyorum, bu işlerden gerçekten anlamıyorsanız, ne yaptığınızı bilmiyorsanız bu işlere bulaşmayın. Bak ben de erbabıyım demiyorum bu işlerin. Ben de uzmanıyım, ustasıyım, aman ya Rabbül alemin ben nasıl da biliyorum falan da demiyorum. Ben sadece araştırıyorum, okuyorum, bakıyorum. Bu işin en doğrusunu nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Yalap şap bir tane elektrik bandı atıp kablo kapatmayı herkes biliyor. Ama işte işin doğrusu o değil. O yüzden lütfen dikkatli olalım. Buradan işini hakkıyla, layıkıyla düzgün bir şekilde yapan bütün ustalarıma selam ediyorum. Şimdiden yorum attığın, beğendiğin, abone olduğun için sağ ol. Sonraki videolarda zaten görüşeceğiz biliyorsun.